Gerizekalı. Bekle sen. Bekle, seni mahvedeceğim.
Bu sefer çok büyük yanlış yaptı. Ona bedelini ödeteceğim. Kimse ama kimsenin sana böyle bir şey yapmasına izin vermem, anladın mı?
Sen sakin ol. Yaptığını yanına bırakacağımı sanmıyorsun herhalde.
Ne yapacağız?
Her düştüğünde bir şekilde ayağa kalktı. Bu sefer kalkamayacak. Paramparça olacak. Düştüğü yerden bana yalvaracak. Ama ben acımayacağım.
Oo Kanat Bey. Sonunda okula teşrif edebilmişsiniz. Niye telefonları açmıyorsun oğlum?
İşlerim vardı.
Bozuk muyuz hala?
Yo, niye bozuk olalım?
Şu ifade meselesi. Kızmıştın yani.
Yok, kızmadım. Sonuçta herkes kendini kurtarmanın peşinde.
Sen, ben yok, biz varız. Batarsak beraber batacağız, çıkarsak da beraber çıkacağız değil mi Kanat?
O günler geçti Ozan. Ben artık tek başımayım. Kurtarmam gereken bir hayatım, kardeşim var.
Kanat özür diledim ya, bir anda ağzımdan çıkıverdi işte.
Siz niye bu kadar kasıyorsunuz ki? Bu olayın şüphelisi benim. Keyfinize bakın.
Size de eğlence çıktı değil mi? Bana bak, seni son kez uyarıyorum. Eğer bu meseleyi kapatmazsan ben senin ağzını öyle bir kapatırım ki bir daha açamazsın.
Ne oluyor ya?
Ekim. Melisa'yı sandalyeye bağlayıp kafede.
Ozan yeter, sus. Konuşmak istemiyorum bu meseleyi.
Ne oldu ya şimdi? İşte tamam, geçelim.
Ben hiç beklemezdim Ekim'den böyle bir şey ya.
Yaptığı şeyin yanlış olduğunu kendisi de farkında. Ama kızamıyorum ona, kendince bir yol arıyor. İşin içinden çıkamadıkça da böyle saldırganlaşıyor işte.
İnşallah şu dilekçe bir işe yarar bari.
Aslında zorunlu olmadığın halde o dilekçenin altına imza attın. Bu çok önemli bir destek. Hem benim için hem öğrencilerimiz için. Bunun için teşekkür ediyorum sana.
Biz bu yola birlikte çıktık, unuttun mu?
Ya unutmadım tabii ki.
Peki ne olacak sence şimdi? Yani ne zaman geri dönüş alırız dilekçeye?
Dilekçe değerlendirmeye alınacak. Belki her şeyi bizimle görüşmek isterler. Belki bir müfettiş yollarlar.
Bakalım artık. Ay benim görüşmem vardı öğrencimle. Saat kaç olmuş?
Ya ben de derse gireceğim zaten.
Bir şey soracağım. Senin akşam işin var mı?
Yok, niye sordun?
Ne bileyim belki bir deniz havası falan almak isteriz beraber yani.
Olur tabii, niye olmasın?
Tamam anlaştık, görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Aşk ile nefret. Bir insanın içinde aynı anda taşıması neredeyse imkansız olan bu duygular delip deşiyor kalbimi. Birbirine küs ama komşu ikiz tepeler gibi ruhuma bıçak gibi saplanıyorlar. Bense ortalarından geçen vicdan okyanusunda boğulmadan su üstünde kalmak için çırpınıyorum. Ben olarak. Ekim olarak. Ama nasıl diyorum? Nasıl başaracaksın Ekim? Belki de intikam çağrılarına kulak asmadan doğru kıyıya bırakmam gerek kendimi. Suçlamadan, kılıç kalkan kuşanmadan. Ancak böyle büyüyebilirim. Ancak böyle değişebilirim. Aşk ile.
Korktun mu?
Okula dönmüşsün.
Sen de. Hatta hızlı bir dönüş yapmışsın.
Öyle olması gerekiyordu.
Neden böyle bir şey yaptın? Değişiyorsun. İlk tanıdığımdaki Ekim değil karşımdaki. Hatta düşmanlarına benzemeye çalışan biri var karşımda. Senden bunu asla beklemezdim. Sen bunun için fazla iyiydin Ekim.
Ya Kanat, bir dinler misin beni lütfen?
Sana demiştim kahraman kız. Bize benzeme.
Ya sence de biraz ileri gitmedik mi Melisa konusunda?
Ayşe saçmalama kızım ya. Bugüne kadar bize yaptıklarının yanında var ya, biz daha hiçbir şey yapmadık.
Ya o da doğru.
Ayşe!
Efendim?
Neden soğuk yapıyorsun bana?
Yo, o nereden çıktı?
Ya hayır, beni beklemeden çıkmışsın. Okulda da ne zaman yanına gelsem bir bahane bulup kaçıyorsun benden. Ayşe bir durur musun?
Sana öyle gelmiş daha. Yok bir şey.
Uygun mu?
Yapabileceğinden emin misin? Bunu da eline yüzüne bulaştırma da. Ne gülüyorsun be? Ciddiyim ben.
Sen beni tanımıyorsun Melisa. Güven bana. Madem böyle olması gerekiyor, olacak. Ekim hak ettiği cezayı alacak.
Okey o zaman.
Aferin sana. Şut tekniğin çok dengeli. Hiç bakma öyle, anlarım basketboldan. Ver bakayım. Ne oldu karakolda?
Hiç. Boş yere götürdüler beni. Vakit kaybı. Ben masumum.
Bir daha dene.
O gün aynaya yazılanlardan beni sorumlu tuttunuz ama siz bana içinizi açtınız. Bunu herkesle paylaşacak kadar zorba değilim.
Yani?
Yani yine masumum.
Kim yazdı peki?
Başka kim biliyor?
Selim hocam, müfettiş geldi.
Gidelim bakalım. Müfettişi bekletmeyelim.
Yardım et. Okulun alt katında kazan dairesine kapattılar beni. Ne diyorsun? Leyla ne? Leyla? Ne oluyor ya? Aç, aç, aç hadi ya aç. Leyla! Leyla!
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen.
Efendim Kanat.
Neredesin?
Leyla mesaj attı. Okulun alt katına kazan dairesine kapattılar beni diye onu arıyorum.
Dur, dur bekle orada. Hemen geliyorum, bekle orada.
Leyla? Burada mısın? Neredesin? Aziz? Sen... Leyla nerede?
Gel benimle.
Ya sen ne saçmalıyorsun ya? Ha? Leyla nerede diyorum? Ne yapıyorsun sen? Ne yaptın? Allah'ın cezası cevap ver!
Merak etme. Göreceksin.
Benim müdürlük yaptığım okulda bu tarz zorbalıkların olması mümkün değil müfettiş bey.
Şikayet var müdür bey. O yüzden kendinizi fazla yormayın. Bana yardımcı olun. Öğrencilerle konuşmak istiyorum. Hatta velilerle de.
Aziz sana Leyla nerede diyorum ha? Nerede? Ne yaptınız ya siz?
Ne yaptınız ya siz? Ne yaptınız Leyla'ya? Ne yaptınız?
Aha. Kurtarıcın da geldi.
Ekim, orada mısın?
Ama korkma.
Ekim!
Bizi rahatsız edemeyecek. Kapı sağlam. Zaten onu karıştırmak istemezsin. Polis de başı yeterince belada.
Ekim! İçeride kim var?
Ne yapıyor bu Aziz diyorsun değil mi?
Ekim!
Arkadaşın Leyla'yı ölümsüzleştirelim diyorum.
Ekim! İçeride kim var?
Sen nasıl bir pisliksin ya? He? Ne yapmaya çalışıyorsun? Rahat bırakacaksın onu. Duydun mu beni? Rahat bırakacaksın onu. Ne istiyorsun ya sen bizden? Sen bizden ne istiyorsun?
Sana da yaptılar aynısını biliyorum. Ama ben Melisa gibi kendime saklamayacağım videoyu. Birazdan herkese paylaşacağım. Ha. Ama sen bana yalvarırsan, lütfen yapma diye ağlarsan belki vazgeçebilirim.
Ekim! Ekim! Ekim!
Evet. Hadi. Hadi yalvar bana. Bekliyorum hadi.
Yanında kim var Ekim? Açın şu kapıyı! Melisa! Ozan açın kapıyı!
Nasıl çırpınıyor değil mi?
Ekim!
Şu tuş var ya şu tuş. Şu tuşa bastığım anda Leyla bütün dünyayla tanışacak.
Ekim! İyi misin Ekim? Orada mısın?
Amma kafa ütüledi değil mi? Şu tuşa bastığım anda okulda Leyla bombası patlayacak.
Ekim! Açın kapıyı!
<laughs> Bağırıyor hala. Sen bilirsin. 5'ten geri saymaya başlıyorum. 5, 4, 3, yalvar artık. 2, 1.
Tamam. Tamam ya, yalvarıyorum. Yapma.
Yaklaş.
Biraz daha yaklaş. Gözlerime bak. Şimdi daha inandırıcı söyle.
Tamam. Yalvarıyorum sana. Ne istersen yapacağım. Tamam?
0.
Hayır.
5'ten geri saymaya başlıyorum. 5, 4, 3, yalvar artık. 2, 1.
Tamam. Tamam ya, yalvarıyorum. Yapma.
İçeride kim var? Yaklaş. Ekim! Biraz daha yaklaş. Gözlerime bak. Şimdi daha inandırıcı söyle.
Ekim! İçeride kim var? Tamam. Yalvarıyorum sana. Ne istersen yapacağım. Tamam?
0.
Hayır. Açın kapıyı Ekim! Ne yaptın sen ha? Ne yaptın Leyla'ya, ne yaptın?
Dur, sakin. Bir şey yapmadım. Yani şimdilik.
Şimdilik ne demek? Ne demek şimdilik?
Senin içinden bir panter çıktı bakıyorum.
Eşim! Eşim iyi misin? Eşim! Eşim! Eşim!
Kanatta şahane bir çift olabilirdiniz.
Ne yapmaya çalışıyorsun ya? Ha? Neden böyle bir yalan söyledin?
Bunu bir uyarı olarak düşün. Artık kaza konusunu deşmeyi bırakacaksın. Yoksa...
Ne yoksa?
Zaten gereksiz bir davaydı. Altından bir şey de çıkmadı. Bırak gitsin.
Eşim! Eşim!
Madem eminsin bu davadan bu kadar rahatsın, neden böyle çirkin bir şantaja gerek duydun?
Çünkü artık senin durdurulman gerek, anladın mı? Hı hı. Serseri mayın gibi ortalıkta dolaşıp huzursuzluk çıkarıyorsun. Bilip bilmeden herkesi zan altında bırakıyorsun. Polis, karakol, herkesi uğraştırıyorsun.
Çok mu umursuyorsun sen onları? Kimi kurtarmak senin derdin? O nefret ettiğini söylediğin Melisa'yı mı? Yoksa sana işkence yaptığını söylediğin abini mi? Hangisini?
Doğru söylüyorsun. İkisi de umurumda değil. Senin attığın her adımın cezasını günün sonunda ben çekiyorum. Sen hayatımıza girdiğinden beri her şey daha beter oldu. Benim o sırtımdaki yaralar daha çok arttı, biliyor musun? Ama o çok sevdiğin arkadaşının tüm dünyaya rezil olmasını istemiyorsan artık duracaksın. Ha bu arada Kanattan da uzak duracaksın.
Neden?
Hiçbir şeyi hak etmeyen ama hak etmediği halde herkesi, her şeyi elde edemeyeceğini öğrenmesini istiyorum çünkü.
Sen gerçekten zavallısın.
Bu kısım biraz fazla yaraladı sanki seni. Bak, günün sonunda çok merak ettiğin sorunun cevabını alacaksın. Yolun sonuna geldiğinde hangisini seçeceksin? Leyla'yı mı? Kanat'ı mı? Daha fazla zamanın kalmadı. Ver kararını. Bu kadar kolay olacağını düşünmedin değil mi? Son kez soruyorum. Dediklerimi yapacak mısın? Anlaşıldı.
Hadi hadi tamam. Tamam Allah'ın cezası. Tamam ne istersen yapacağım. Kapat kapat. Şu videoyu da gözümün önünde sileceksin.
Güzel. Dostluk kazandı demek diyorsun.
Sil hadi.
İzle dur. Ah.
Leyla nerede? Ha? Ne yaptın ona?
Koridorun sonunda. Soldaki odada.
Ekim, Aziz, ne oldu burada?
Abi. Abi sonunda. Abi bilmiyorum ne oldu. Birileri geldi. Bizi burada kilitlediler. Bir şeyler oldu. Anlamadım ne olduğunu.
Geçti, geçti. Şimdi çıkacağız. Tamam.
İyi ki. İyi ki geldin.
Siz nasıl geldiniz buraya?
Ben buraya Leyla'yı aramak için girdim.
Yani girdik. Biz Ekim'le koridorda karşılaştık. Birisi Leyla'nın telefonundan mesaj atmış. Zor durumdayım yardım et diye. Sonra bizi buraya kapattılar. Bir şeyler oldu anlamadım ki. Ama birileri bize bir oyun oynuyor abi.
Tamam. Anlayacağız olayın iç yüzünü. Merak etme sen. Ekim.
Kız da panik yaptı. Daha fazla üstüne gitmeyelim.
Hadi gel. Bir hava al sen.
Tamam.
İyi misin sen? Bak bana bak.
Aç, aç şunu aç, aç.
Tamam. Tamam. Bak bir yerine bir şey olmadı değil mi? Bir şey yapmadılar sana. Tamam. Tamam.
Videomu çekti. Videomu çekti, videomu çekti. Rezil olacağım herkese. Ne yapacağım? Ekim videomu çekti, videomu çekti.
Hayır. Hayır ben... Tamam tamam bir tanem ne olursun sakin ol. Tamam üstünü giydirelim çıkalım buradan bekle.
Tamam, tamam.
Giy bunu. Giy, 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 giy. Giy. Tamam sakin ol. Sakin ol hiçbir şey olmayacak.
Nasıl?
Boş ver sen nasıl olduğunu.
Konu kapandı yani öylece, öyle mi?
Evet kapandı. Hiçbir şey olmayacak.
Peki benim yaşadığım bu utanç, bu çaresizlik hepsi geride kaldı mı?
Tamam biliyorum yaşadığın şey çok zor. Ama ben her şeyi hallettim tamam mı? Sen düşünme. Geçti inan bana.
Elimi yüzümü yıkayacağım.
Leyla. Leyla bak ne olursun yapma böyle. Bir dinle bir bekle beni. Kaçma benden bir dur. Bir dur. Ya ben sana yardımcı olmaya çalışıyorum. Elimden geleni yapıyorum ama buna izin ver lütfen.
Bütün bunlar neden benim başıma geliyor sence? Hiç düşündün mü? Anlamıyor musun? Sen bana sadece zarar veriyorsun. Bana yardım mı etmek istiyorsun? Uzak dur o zaman. Karışma. Ben bu dünyada yokmuşum gibi davran. Ancak o zaman yardım edersin.
Duy beni.